Ne kadar evrensel olanla ne kadar temas halindeyiz? İnsanın evrensel sorunlarına, kendilik sorunlarına ne kadar duyarlıyız? İzin vermiyorlar ki. Yani biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Çünkü devletin bu şekilde bu vatan millet Sakarya duyarlılığı memleket evladına ihtiyacı var. Onları nerede avlıyorlar? Pek tartışılmıyor ama ben Türkiye'nin sosyal yapısı gereği, ekonomik yapısı gereği yurtlarda büyük bir şeyden geçirildiklerini düşünüyorum. Bunun dışında da cemaatler üzerinden bunu yapıyor. Devlet cemaat liderlerini kontrol ettiği için onlar da kendi altlarındakini kontrol ediyorlar. O bakımdan alan memnun, satan memnun. Bu işte yani devlet diyelim ki Fethullah Gülen'i kontrol ediyorsa Fethullah Gülen'in yüz binlerce insanı kontrol etmesinden rahatsız olmuyorlar. Hiç unutmam, Clinton'dı sanıyorum. Yani İslam dünyası bir araya gelse kendine bir halife seçse de biz onu muhatap alsak demişti. Daha iyi yönetilir. Osmanlı da böyle yapıyordu. Osmanlı ciddiye alınabilecek evsaftaki cemaatlere örgütlenmelerini söylüyordu. O yüzden Rum cemaatinin işte Patrikhane filan hep oradan gelir. Bir temsilci, yani Yahudilerin de, Ermenilerin de, Rumların da devlet nezdinde bir temsilcisi olması isteniyor. Bütün devletler böyle davranır ve çok rasyonel, akılcı ve kullanışlı bir yöntemdir. Yani örgütlenin kendi aranızda bir lider seçin, bir yönetici grup seçin, fark etmez. Bizde o muhatap olsun. Bu nereye kadar gider? Ben size bildiğim en eskisini söyleyeyim. Sartaplara kadar gider. Sartaplar ne? Eski Perslerin Yunan'da yani Ege'ye geldiklerinde bütün Anadolu'nun Ege, daha doğrusu bütün Ege kıyısı boyunca şeye varıncaya kadar, hatta Çanakkale'ye varıncaya kadar sartaplar atıyordu. Ne yapıyor? Çok basit. Oranın kendi yerli halkından bir kralcık diyelim atıyor. Aile onlara siz istediğinizi yiyin için diyor. Ama bize vergiyi toplayın verin diyor. Yani biz burada bir muhatap atıyorlar kendileri. Ve doğrudan oraya bir İranlı atmıyor. Orada bir şey var zaten. Pers generali var orada bir tane. Komutanı var. O zaten en ufak bir sorun olsa askeri olarak onları ezip darmadağın edecek durumdalar. Hatta Herakleitus'un o yüzden çok yakınması filan vardır.
Hatta Thales bu konuda bazı tavsiyelerde bulunduğu söylenir filan Perslere karşı. Şimdi neticede bir vekille orayı yönetiyorsun, bir valiyle. İngilizler biliyorsunuz kendi valilerini atarlar, kendi valileriyle sömürgelerini yönetirlerdi. Burada öyle değil. Burada o sömürgenin, sömürülecek olan ülkenin kendi halkının ileri gelenlerinden bir tanesini iktidara getiriyorsunuz. O orayı soyup soğana çeviriyor ve kendisi bal tutan parmağını yalar. Kendisi ve ailesi, çevresi, bürokrasi oradan faydalanıyor ama asıl şey vergi Perslere gidiyor. Şimdi devletler başka ülkelerle değil, kendi içlerinde de hele bizim gibi biraz göçebe toplumların, şehirleşme konusunda gecikmiş toplumların en büyük sorunlarından bir tanesi budur. Dolayısıyla üreten halk kim? Kimden vergi alacaksın? Nasıl alacaksın? Cemaatler halkı cemiyet haline dönüştürülememiş halklar cemaatler halinde örgütlenmelerine izin verilir ve onların liderleriyle, yönetici kadrolarıyla ilişki kurmak daha ekonomik olarak görülür. Bizde de devlet genelde bu tür doğal örgütlenmeleri engelleyemedi. Yani işte ağalığı ortadan kaldıramıyorsunuz. Nasıl kaldıracaksınız? Asırların alışkanlığı var. Köleler öyle hemen prangalarını çıkarmazlar. Tarikatlar var. Şıhlar var. Doğuda şıhlar olmadan ne kan davası biter ne filan. Ama bir şıha şey yaptıklarında, yani şeyh demek istiyorum. Bir orada Nakşi şeyhi valinin yapamadığı işleri halledebilir. Ağanın halledemeyeceği işleri halledebilir. Bir tür mahkeme, özel mahkeme reisi olarak hareket eder. Bunları dağıtamayınca devlet ne yapacak? Vali gitti doğuda bir ile, ne yapacak? İşte oranın ileri gelenlerin eşrafıyla temas kuruyor. Yoksa oluşturur. Fakat modern dönemde bu iş değişti. Modern dönemde bu küçük cemaatler daha farklı, daha siyasal, yani monarşilerin yıkılmasıyla, demokrasilerin, ulus devletlerin ortaya çıkmasıyla birlikte cumhuriyetin ortaya çıkması, cumhuriyetlerin kurulmasıyla birlikte biçim değiştirdi. Şimdi size bazı şeylerden söz edeceğim. Mesela şimdi diyelim ki mabet mesela bir toplumun merkezi olarak örgütlenme mekanlarından biriydi. Ne vardır? Mesela Hristiyanlarda katedral vardır. Başka kilise vardır. Başka şapel vardır. Yani İslam dünyası bunun mukabili ne? Katedralin karşılığında ulu cami, kilisenin karşılığında cami, şapellerin karşılığında mescit. Ama bir de Batı'da manastır var. Manastırın karşında bizde de tekke ve zaviyeler. Şimdi mescit, kilise, mescit, cami, ulu cami ya da şapel, kilise, katedral şeklindeki mekanların üretimi aslında dinin, dolayısıyla toplumun bütününü kucaklayan bir anlam taşıyor. Küçük yerlerde mescit, işte biraz şey yaptığında kilise, küçük kilise, orta büyük fark etmez. Ama merkez yerlerde katedral. Katedraller aynı zamanda hem devletin hem papalığın, dolayısıyla kilisenin, ki devlet de onlardı, kralların da gücünü gösteriyor.